Anneciğim, bugün okulda çok güzel bir şarkı öğrendik.
Öyle mi? Söyle bakalım nasılmış şarkı?
Babam gelsin de söyleyeyim, olur mu?
Olur. Baban geldiğinde bize öğretirsin. Üçümüz birlikte söyleriz, tamam mı?
Olur anneciğim.
Abim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Maria hoş geldin. Ver abim.
Hoş buldum.
Hadi hadi geç geç. Hadi gel. Candemir Konağı. Maria ile Mustafa geldi. Abla, baba.
Anne, babam geldi. Babam geldi. Babacığım. Seni çok özledim baba.
Meleğim, ben de seni çok özledim.
Gelsin bakalım kızım. Gelsin.
Gidecek misin yine?
Gitmeyeceğim artık. Hep buradayım.
Mustafa hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk baba.
Maria sen de hoş geldin kızım. Burası artık senin de evin sayılır.
Hoş geldiniz.
Abla hoş bulduk.
Hoş bulduk. Melek, hadi Nazlı ablanla oyun oyna sen. Baban da misafirini odasına yerleştirsin. Sonra hasret giderirsiniz doya doya.
Konak cayır cayır yanacak belli ki.
Hadi gelin, odanız hazır.
Allah kahretsin. Allah'ım. Allah'ım bana yardım et. Ah! Elini tutmuş bir de utanmadan sıkılmadan elini tutmuş. Allah'ım aklıma mukayyet ol. Ben gösteririm şimdi size. Allah kahretsin.
Aklın ve kalbin dümeni sabırdır. Sen kocanın buraya geri dönmesini istiyor musun? Aklın ve kalbinin dümenini kendin kullanacaksın. Sabredeceksin. Hazmedeceksin. Ki hem aklın hem kalbin sana istediğini versin.
Sabret Gonca. Sakin ol Gonca. Kendine mukayyet ol.
Beğendin mi odayı?
Çok.
Biz şimdilik böyle yerleştirdik ama sen sonra zevkine göre değiştirirsin artık.
Ellerine sağlık Nadire. Çok beğendim, teşekkür ederim.
Ben çıkayım. Siz rahatça yerleşin.
İyi misin?
Şimdi çok daha iyiyim.
Benim için bu cehenneme gelmeyi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim. Yaptığım bu fedakarlığın karşılığını nasıl ödeyeceğim ben sana?
Sen zaten dünyanın en güzel hediyesini verdin bana.
Hala inanmıyorum biliyor musun? Bebeğimiz burada. Benim doğup büyüdüğüm bu evde büyüyecek.
Gonca? Nereye kız böyle barut gibi?
Bir iki saat dışarı çıkacağım.
Vallahi sen bilirsin. Ama istersen ilk günden ortadan kaybolup da meydanı Maria'ya bırakma ha. Yine senin bileceğin iş.
Hiçbir şeyi hiç kimseye bırakacak değilim. Ama biraz daha burada kalırsam patlayacağım. Biraz hava alıp geleceğim.
Sen çoktan havan almışsın be Goncacığım. Yazık.